Hani oradan gelmişse, filan kes söylemişse bunu tartışmanın gereği yok, o doğrudur. Ona uymak lazım gibi bir anlayışta değil. Yani muazzam
Bunu şu çerçevede mi söylüyorsunuz? 2007'de verdiğiniz röportajda diyordunuz ki PKK, BDP belirli bir ölçüde, belirli bir çizgide dururken üzerine Öcalan faktörünü de koyduğunuzda Kürt sorununun çözümü çok da kolay bir mesele değil demiştiniz. Şimdi artık BDP'nin bir anlamda bu çizginin dışına doğru çıkmaya çalışacağını mı söylüyorsunuz?
BDP bu haliyle çıkmaz ama BDP içerisinden ben yani bu bir temenni, onlar eğer beni dinliyorsa öyle hani ben düğün bayram etmek üzere söylemiyorum ama onların da artık bir takım bazı kararlara, bazı dayatmalara karşı itaatsizliklerde bulunmaları, itaat etmemeleri gerektiğini düşünüyorum.
Yaparlar mı?
Yani siz Türkiye'de bir açılım süreci, bir yıl önce ilan edilmiş bir açılım süreci söz konusuydu. Burada işte bir takım iyileştirmeler söz konusu olabilirdi.
Mesela şu dakikadan itibaren referandum konusunda görüşlerini yeniden gözden geçirirler mi?
Ben anayasa oylaması sırasında Ahmet Türk'ün işte evinde istirahat halindeyken tam da burnu kırıldığı günlere denk gelmişti o günler. Bir takım çağrılar yaptığını biliyorum ama arkası gelmedi. Yani ben şahsen Ahmet Türk'ten de bir Ahmet Türk'ün kimliğine, konumuna uygun olarak en azından artık eskisi kadar bazı kararlara, yani işte siz istifa etmemek doğrudur diyorsunuz işte DTP kapatıldığı zaman, ama birileri sizin istifa etmeniz gerektiğine dair bir tebligatta bulunuyor. Sonra tekrar İmralı'dan avukat görüşmesinden bir karar geliyor, istifadan vazgeçiliyor. Anayasa meselesinde Abdullah Öcalan bir esneme olabilir diyor, sonra tekrar geliyor. Yani şunu tepkiyle ya da itaatsizlikle ifade edebilirler. Yani bizim hiç mi bir şansımız yok? Biz mecliste, parlamentoda grup kurmuş bir partiyiz. Yani bazı kararları alırken bizim de görüşümüzün hiç mi bir anlamı olmayacak? Yani PKK gidip bir işte karakol basıyor, bilmem Reşadiye'de bilmem pusu kuruyor, askerleri öldürüyor. Hatay'da bilmem ne yapıyor, başka yerde başka patlayıcılar döşüyor. İşte evvelsi gün Batman'da tanıdığım da bir insandı, eski baro başkanı. Onun da arkadaşları mutlaka benim el sıktığım insanlardır bunlar, böyle birebir samimiyetim yok ama hayatlarını kaybettiler. Peki bunlar niçin yapılıyor? Yani BDP'deki bütün arkadaşlar için söylemiyorum ama bazı arkadaşlar sessiz sessiz kendi aralarında bunları konuşuyorlar.
Ama bunu yüksek sesle her yerde konuşmalıdırlar.
Peki bu sesin bu sesin sözünü ettiğiniz sesin o partide hakim olma ihtimalini görüyor musunuz kısa süre içerisinde?
Yani BDP dikkate alınır mı? Hakim olmasa da o karizma çizilir. Artık bazı şeyler PKK'nın bazı işte yöneticileri tarafından kimsenin içinde olmadığı bir karar sürecinden sonra uygulamaya konuluyor. İnsanlar da buna uyuyorlar. Böyle olmamalıdır. Yani bir yerden bir düğmeye basılıyor, pat bir bakıyorsunuz bütün kepenkler kapatıldı, bütün işte insanlar sokağa döküldü, işte patlamalar oluyor, hadiseler oluyor, ne bileyim bir yığın gürültü patırtı oluyor. Bir sürü olumsuzluk da çıkıyor bunların ardından. Yani şunu ifade etmelidirler. Ya en azından bu işte BDP'li kitle de şunu söyleyebilir. Yani elbette ki biz bir partiyiz. Bizi ciddiye almalıdırlar. Bizim bir işte siyasi tartışılmaz bir gerçekliğimiz var. Evet ama yani PKK'yı yönetenler de bizi de biraz dikkate almalıdırlar diyebilmelidirler. Biz de sokaktayız. İşimiz var, evimiz var, çocuğumuz var, eğitimimiz var. İşte bir gelir elde etmek, hayatımızı sürdürmek durumundayız. Yani bu sadece bir siyasi otoritenin bugünden yarına anında ya da değişen kararlarıyla biz bütün bu hayatımızı, geleceğimizi böyle sürdürmemeliyiz. En azından biz dikkate alınmalıyız. Yani bir parti Türkiye'de bir siyasi karar alırken de en azından ya da dünyanın başka yerlerinde, demokratik toplumlarda tabanının da buna uyum gösterip gösteremeyeceğini, tabanının böyle bir beklentisi var mı yok mu da dikkate almalıdır. Yani PKK bir karar alıyor, PKK'nın etki ettiği bütün kitle buna uymak zorunda kalıyor. Böyle olmaz. Orası bir askeri yapıysa ama sokaktaki insan askeri bir bölge insanı, askeri bir yapının mensubu değil. Yani onları dikkate almak durumundadırlar. Yani bir insanın geleceğinin bu kadar baskı altında ve bu kadar düzenlenmiş, dizayn edilmiş olması o insanı özgürleştirmez.
Şimdi geçtiğimiz günlerde bu Heronlarla ilgili bir çatışma esnasında işte insansız uçakların görüntü alınmasına engel olunmasına dair iki subayın konuşmaları olduğu iddia edilen bir takım şeyler yayınlandı. Evet. Bununla ilgili bir soruşturmanın hala devam ettiği söyleniyor. Fakat bir başka enteresan bir şey oldu. Hüseyin Yıldırım da geçen haftaki röportajda buna dikkat çekiyordu. PKK'nın üst düzey kendince liderlerinden Mustafa Karasu bir bildiri yayınladı bu olayın arkasından.
Evet.
Bildiride Türk milletinin göz bebeği ibaresini de kullanarak silahlı kuvvetleri savundu. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri böyle şey yapmaz dedi.
Evet.
Şimdi
Yani güya oradan benim anladığım şu.
bu normal mi? Yani hani bu
Yani güya yani buradaki işte bu işi açığa çıkaranlara sitem ediyor ya da onları yalanlamaya çalışıyor. Yani PKK ile Türk Silahlı Kuvvetler arasında böyle bir işbirliği yoktur. Yani boşu boşuna.
Ha, bunu anladım. Yani açıklamayı okuyunca da zaten gayet net bir biçimde ortaya çıkıyor. Ama dediğim gibi hani Türk milletinin göz bebeği ibaresinde kullanması enteresan bir şey. Fakat bunun ötesinde hani bu süreçte siz hiç böyle bir şey hatırlıyor musunuz? Yani böylesi bir meselede bir PKK lideri...
Tabii yani savaştığınız bir kurumu Türk milletinin göz bebeği. O zaman siz Türk milletinin göz bebeğini mi karartmak istiyorsunuz diye sorarlar. Yani eğer bir dil sürçmesi değilse çok anlamlı bir şey. Yani üzerinde durulması gereken bir ifade yani.
Ha şöyle söylüyor, Türk milletinin göz bebeği olarak nitelendirilen bir kurum diye devam ediyor ama en nihayetinde bu ibareyi kullanıyor.
Hı hı. Evet.
Bir bu. İkincisi dediğim gibi daha...
Pardon, yani Türk milletinin göz bebeği olarak nitelendirilen bir de parlamentosu var, bir de hükümeti var. Yani bunlara hiçbir iyi şey söylemiyor, ortaya söylüyor yani.
Ha siz PKK tarihinde böyle bir şey hatırlıyor musunuz? Türkiye içerisinde çıkan bir tartışma meselesinde bir PKK liderinin çıkıp bir açıklama yapıp
Evet.
oradaki bir tarafı savunur hale geldiğini hiç hatırlıyor musunuz?
İşte bunu dediğim gibi Abdullah Öcalan da o orduyla PKK'nın, evet, yok hayır.
Öcalan dışında hiç hatırlıyor musunuz?
Yani orduyla PKK'nın arasını açmak biçiminde ifade etmişti. Keza orada da öyle söylüyor. Gene 1999'da Abdullah Öcalan'ın avukatlarına 99-2000 yıllarında falan böyle orduyu, devleti himaye eden, koruyan, kollayan çok umut verici bulduğu bazı yorumları var. Yani o görüşmeleri okuduğunuz zaman görürsünüz onları.
Peki PKK'nın 2005 yılından bu yana sivil kanal...
Ama şunu söyleyeyim yani.
Buyurun.
O Heronlar, o bilmem bir takım işte Tokat'ta, Reşadiye'de, Dört Yolda arkası karanlık bazı eylemlerin içerisinde Türkiye'deki bazı devlet içi desteklere sahip odaklar çıkabilir. Bunlar olmasa ne olur diye düşünüyorum. Yani varsayalım ki Heronlar verdikleri bilgiler, Heronlar verdikleri bilgiler değerlendirildi ve sınırda PKK'lılar öldürüldü. Şimdi bu doğru değil. Yani bu öldürülme hadisesi doğru değil daha. Yani bunlar olmayabilir. Yani bütün bunlar varsa o raporlar doğru değerlendiriliyor. Sorun o raporlar doğru, tabii bu bir suç. Bunları böyle işte değerlendirmek, böyle ele almak suç. Yani bunlar görmezden gelmek, pas geçmek suç. Ama geçmese ne olur? Biraz daha PKK'lı öldürülür. Bitmiyor. Sorun da bu. Sorunun çözümü de bu değil.
Sonra çözüm. Evet, bu zaten...
Bu bir o devletin kendi içerisindeki bir takım kriminal ya da işte suç işleyen bazı insanların burada açığa çıktığı bir olaydır.
Şimdi başka önemli bir konu. PKK'nın 2005 yılından bu yana sivil yapılanma diye lanse etmeye çalıştığı KCK, Kürdistan Topluluklar Birliği adı altında bir yapılanması var.
Evet.
Aslında bunun sözleşmesini falan alıp okuduğunuzda hiç de öyle bir sivil yapılanma falan filan değil.
Devlet gibi bir yapılanma. Evet.
Devlet gibi bir yapılanma olduğunu görüyorsunuz. Nitekim işte yani Yürütme Konseyi Başkanı Murat Karayılan olduğunu görüyorsunuz falan. Şimdi bir iddianame tamamlandı. Önümüzdeki günlerde muhtemelen kabul edilmesi bekleniyor. Ve bununla ilgili bir süreç başlayacak. Şimdi görünenin aksine ve algılananın aksine Böylesi bir dava sürecinin sonunda KCK yapılanmasının çözülmesi gerçekte BDP'nin elini biraz daha serbest bıraktıracak bir şey değil midir?
Yani BDP'nin serbest bırakmadı çünkü KCK'nın bir takım işte elemanları, mensupları BDP üzerinde belli bir takım denetimler, siyasi denetimler sağlıyordu ama yani BDP'yi rahatlatmaz ya da işte yani şimdi daha özgür değil BDP.
Tamam, dava süreci sonunda eğer bu yapı bir biçimde...
Ayrıca şimdi bir de onların oradaki konumundan ötürü BDP'de bir ciddi rahatsızlık var. Yeni bir eylem, yeni bir siyasi faaliyet alanı oluşturdu. Ve bu operasyon da BDP'yi oy tabanı bakımından, destek aldığı kitle bakımından güçlendirdi. Şunun için yani KCK yıllarca işte 2007, 2006, 2007'den bu yana adım adım ve hissedilir bir şekilde örgütlendi, organize oldu ve oturdu. Ondan sonra operasyonlar başladı. İşte şu mümkündü. Elbette yasa dışıdır. KCK sözleşmesi, bir ne anayasa, vergi hukuku, ne bileyim vatandaş hukuku, her bir şeyi yazmışlar kendilerince, oraya koymuşlar. Şimdi bu var. Bu yasa dışı ama şu var. Eğer silahlı çatışmanın tırmanmasını hedef almışsanız belli bir süre, belli bir yerde, madem ki her şeyi de biliyorsunuz devlet olarak, bir tolerans mümkündü. Yani bunun içerisine çomak sokmak çatışmayı tırmandıracaktı. Öyle oldu nitekim.
Ümit Bey, iyi de ortada siyasi yapılanma olarak ortaya konulmuş olan bir şey var ve bunun yürütme konseyi başkanından tutun hemen hemen neredeyse bütün liderlerine kadar hali hazırda yasa dışı bir örgüt olarak, terör örgütü olarak kabul edilmiş olan devlet tarafından PKK'nın yöneticileri.
Evet. Yalnız açılım da evet. Evet. Evet.
Yani bu söylediğiniz şey her şey bir yana, yani
Evet. Ama öyle bir iç içe geçmiş ki Türkiye, yani geçtiğimiz yıl belli bir tolerans, bu tolerans dediğim yasalara rağmen bazı uygulamalar.
Ümit Bey, Sinn Féin'in içerisinde örneğin, Sinn Féin'in içerisinde İrlanda'da, Sinn Féin'in içerisinde bir İRA yöneticisi var mıydı?
Evet. Elbette.
Bu ölçekte var mıydı? Bunu söylüyorum.
Ama şurada devlet şöyle bir, ya da devlet politikacılar şunu açık yüksek sesle dayatabilirler.
Ayrı ayrı 60.
Hem bu KCK biçimindeki bir örgütlenme hem de bu çatışma, ikisi bir arada olmaz. Eğer siz sonunda sivil alanda bir örgütlenme kuruyorsanız o zaman silahı bırakacaksınız. Hem silahlı çatışma hem de bu ikisi iç içe geçmiş olarak olmaz. Yani sivil alanda örgütlenin. Nitekim BDP var. Buyurun BDP'de örgütlenin ama onun arkasında silahlı bir, açık silahlı bir desteğe sahip bir yapılanmaya girerseniz olmaz.
Vaktimizin sonuna geldik.
Evet.
Bir dakika içerisinde sizden cevap vermenizi rica edeceğim maalesef. Fakat bu soruyu sormak istiyorum. Şimdi geçtiğimiz günlerde Ertuğrul Özkök bir yazı yazdı. Ayrılmayı da konuşalım diyerek. Kemal Burkay bugünkü röportajında enteresan bir analiz getiriyor. Diyor ki bu Militarist güçlerin düşünce planındaki yeni politikasının işaretidir. Eğer Kürtlerle başa çıkamazsak onlara belli bir bölgeyi verelim, kurtulalım diyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Böyle bir eğilim 1990'lı yılların başında da Verkurtulcu diye bir zihniyet vardı. Var. Bir takım işte bizim genel olarak beyaz Türk tabir ettiğimiz bir takım çevrelerde bu tartışılıyor. Epeydir tartışılıyor. Ama yani bu böyle olmaz. Yani bir ülkenin, bir toplumun parçalanışının sonunda nelere mal olduğunu açsınlar, Hindistan'ın tarihini okusunlar.
Kaldı ki orada da Kürtlerin böyle bir talebi yok.
Evet, açsınlar Cinnah ve Gandhi ve Nehru döneminin Hindistan'ını, işte o ayrışma sürecini, bürolardaki kalemleri, silgileri paylaşıp ama ondan sonra binlerce insanın, on binlerce, şimdi tabii aradan yıllar geçti, milyonları buldu, katliamını görsünler. Böyle iç içe geçmiş bir toplumu hadi gidin artık, sonra gitmeyenler ne olacak? Bu bir etnik arındırmadır ve etnik arındırma son derece ırkçı, faşizan bir uygulamadır. Bunu ne Kürtler ne Türkler ya da Kürt olmayanlar her neyse ister ya da uygun bulur. Bu ancak böyle bir takım keyfi bozulmasın, rahatı kaçmasın kabilinden insanların, öyle bir ruh hali içerisinde olan insanların keyiflerine göre bir taleptir. Bu ciddi ve insan hayatını yok edecek, insan hayatını karartacak bir taleptir. Ciddiye alınmamalıdır.
Ümit Fırat, çok teşekkürler katıldığınız için Kozmik Oda'ya. Sağ olun geldiğiniz için. Haftaya Salı gece saat 23'te zihin açan bir başka sesle Kozmik Oda'da beraber olacağız. Bu arada kısa bir hatırlatma. Kozmik Oda'ya ilişkin gelişmeleri bundan sonra Twitter KozmikOdaTv adresinden takip edebilirsiniz. Twitter KozmikOdaTv. İyi geceler, iyi yarınlar.